Herkese merhaba, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Farmasi'nin Botanıcs serisinden bahsetmek istiyorum. 3 şampuan ve 2 tane duş jelinden oluşan bir seri arkadaşlar. Ben hepsini kullandım. Sadece hepsini dedim. Sadece şampuanı, ısırganı kullanmadım. Pardon. Bu lavanta özlü bir duş jeli arkadaşlar, inanılmaz bir lavanta kokuyor. Muhteşem bir lavanta kokuyor. Yani duş alırken kullanmanızı tavsiye ettiğim ürünler arasında gerçekten banyonuzda bir lavanta esintisi olacak. Eğer lavanta kokusunu seviyorsanız mutlaka denemeniz gereken ürünlerden biri diyorum. Ve bu da mine çiçeği arkadaşlar. Bu da duş jeli. Bu da çok güzel kokusu. Bakın hepsi boş yani. Bunları kullandım ve bitti. Ama çekim yapacağım diye ne yaptım? Bütün kutuları sakladım. Yani çekimime sakladım bu kutuları. Evet, şampuan olarak da yine papatya özlü bir şampuanımız var. Bunun içinde yok yok arkadaşlar. <laughs> Papatya çiçeği var, ıhlamur çiçeği var, adaçayı çiçeği var, ısırgan otu var. Yani bayağı var. Tüm saç tipleri için uygun bir şampuan tavsiye ederim. Şimdi sıra neye geldi? Adaçayı özü olan bir şampuanımıza. Bu da ince ve kırılgan saç tipleriniz varsa kullanabilirsiniz arkadaşlar bu şampuanı. Ben hepsini aldım, denedim yani nasıl oluyor. Benim öyle zaten bir şeyim yoktur. Standartlarım yoktur. İlla şu şampuanı kullanacağım, illa şu duş jelini kullanacağım diye bir şey yoktur. Ne çıkarsa ürünlerden hepsini denerim. Ona göre de tabii tavsiye etmek gerekiyor. Size de bunların hepsini tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hepsini deneyebilirsiniz teker teker. Bitti mi? Öbürüne geçin. Bitti mi? Öbürüne geçin. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Sadece dediğim gibi şurada ısırgan özlü şu. Bunu kullanmadım açıkçası. Yani onu fırsat gelmedi. Siz isterseniz tabii kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Evet, bir videomun daha böyle sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu botanik serisini anlatmak istedim bu videomda ve anlattım ve bitti yani. Size açıklamalar kısmında şampuanların ve duş jellerin içeriğini bahsederim. Yani lavanta, işte mine çiçeği, ada çayı falan filan bunları hepsini yazarım. Kısa kısa notlar halinde yazarım. Siz de hangi saç tipleri için nasıl kullanılıyor bunu öğrenmiş olursunuz. Ve ayrıca açıklamalar kısmında veya videomun altındaki yorumlar kısmında sabitleyeceğim bir link olacak. Bu link de farmasi linkim arkadaşlar. Bu linke tıklayıp sizler de benim gibi farmasi ürünleri kullanmaya başlayabilirsiniz. %30, %40 indirimli ürünlerimizden faydalanabilirsiniz. Yani bir nevi üye girişi oluyor bu formlar ama ben üye olmak istemiyorum derseniz de müşteri formundan da sipariş verebilirsiniz. Ama müşteri formunu da doldurduğunuz takdirde katalog üzerinden giriş yapmış olacaksınız. Ürünleri o şekilde faydalanacaksınız. Ama girişimci olmak her zaman avantajlı. Girişimci olduğunuz takdirde size indirimli ürünler geliyor.
Belli bir limit karşılığında hediyeler kazanıyorsunuz. Bu fırsatlar var. Yani yeni girişimci olduğunuz takdirde farmasi size çok güzel hediyeler sunuyor. Bu fırsatlardan yararlanmanızı isterim. Ekibime katılıp benimle birlikte büyümenizi isterim. Siz formu doldurun. Üyem olun. Ben sizinle güzel güzel ilgileneyim arkadaşlar. Kısaca durum bundan ibaret yani. Sizleri ekibime bekliyorum. Şimdilik o kadar. Görüşmek üzere.